Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün arkadaşlar internette ve YouTube'da karşılaşabileceğiniz popüler ve açıklanamayan videoları beraber inceleyeceğiz. Bazılarına daha önce denk gelmiş olabilirsiniz. Hatta birkaç tanesine benim daha önceki birkaç videomda da değinmiş olabilirim ben. Kayıp kişilerden tutun da paranormal olaylara kadar pek çok video inceleyeceğiz şimdi. Bu arada videomuza başlamadan önce yedi yüz binlik kocaman bir aile olduk arkadaşlar. Herkese gerçekten çok teşekkür ederim ya. Bunu söylerken böyle <laughs> içimden ağlıyorum, gözlerim doluyor. Hiç hiç tahmin ettiğim, beklediğim bir şey değildi yani. Bu, bu kadar ilerleyeceğini düşünerek YouTube'a başlamadım ben açıkçası. üç sene oldu. üç senedir yanımda olan olmayan, bir şekilde destekleyen, videomu izleyen, kanalıma abone olan olmayan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Ama yine de hala abone değilseniz ekranın sağ alt köşesindeki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda saat on iki arkadaşlar, hatta bakıyorum yani yirmi üç elli dokuz. İnanılır gibi değil. Ve hafta içi ben yarın sabah yedide kalkacağım. Bu videoyu çektikten sonra duş alacağım. Belki bir kısmını editlerim, düzenlerim. Ondan sonra sabah yedide kalkıp işe gideceğim arkadaşlar. Ama ama gelin görün ki tabii ki sizleri videosuz bırakmamak adına bu videoyu çekiyorum. O yüzden beğenileriniz ve yorumlarınız çok çok önemli. Tabii videoyu bu kadar geç çekmemin başka bir sebebi daha var. <laughs> Size güzel haberlerim var arkadaşlar. Bir kitap yazıyoruz. Daha doğrusu teslim edeceğim. Bir iki gün içinde <laughs> ümit ediyorum ki. Çoğunluğu YouTube'da zaten videolarda sizinle paylaştığım hikayeler. İşte lanetli bebeklerden tutun da şehir efsanelerine, Japon şehir efsanelerine, açıklanamayan gizemli olaylara, internet gizemlerine kadar pek çok şey olacak kitapta. Böyle güzel bir adım attığımız için gerçekten ama gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum. Yayın evi çok hızlı bir şekilde aksiyon alacağını söyledi. Ümit ediyorum ki bir iki ay içinde en geç basımı tamamlanmış olacak yani diye düşünüyorum. Sizlerle artık buluşma yapabiliriz. Kitap fuarlarında yapabiliriz. Bakalım TÜYAP'takine yetişmeye çalışacağız. Yetiştirmeye çalışacağız daha doğrusu. Çok heyecanlıyım ve bu güzel haberi sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlıyorum. otuz Haziran iki bin on dört tarihinde Lars Mittank adındaki genç adam arkadaşlarıyla Bulgaristan'daki e, Seaside Resort isimli bir tatil köyüne gider. Oradaki kalışları esnasında adam bir grup fanatik futbol severle kavga eder ve kulağına bir yumruk yer. Bu gördüğünüz çocuk arkadaşlar. Kulağı hasar gören adamın doktorun talimatı doğrultusunda uçması da yasaklanıyor. Bu yüzden eve dönemiyor ve ucuz bir motel bularak geceyi orada geçirmeye karar veriyor. Ancak ilk akşam Lars annesine garip bir mesaj atar ve güvende hissetmediğini söyler ve kredi kartlarını iptal etmesini ister. Ayrıca kendisini takip eden dört kişi olduğunu da mesajına ekler. Bu yüzden doğruca havalimanına gider ve güvenlik kameraları da Lars'ı giriş yaparken elinde bir valizle kayda alır. Birkaç dakika sonra ise genç adam hızlıca koşarak oradan uzaklaşır.
Ve gördüğünüz gibi açık bir alana, daha doğrusu park alanına gelir. Ardından parmaklıkların üzerine tırmanır ve havalimanının yan tarafında bulunan yeşillik alana gider. Bu da arkadaşlar Lars Mittank adındaki bu genç çocuğun son görünüştür. Kendisinden bir daha asla haber alınamaz ve cesedine de hiçbir yerde rastlanamaz. Lars'ın orada güvenlik kameralarının yakaladığı kısmıyla giriş yaptığı görülüyor ancak çıkarken de farkındaysanız elinde valiz yok ve bir şeyden ya da birilerinden hızlıca kaçarak oradan uzaklaşıyor ve Lars'ın neden kaçtığı, kimden kaçtığı, kimlerle kavga ettiyse asla çözülemiyor. Ve diğer videoda internette gezinen oldukça popüler bir kayıt. iki bin on altı yılında kayda alındığı varsayılan Çinli bir kadın bir alışveriş mağazasında raftan yere düşen bir ürünü kaldırıp yerine koymak ister. Ancak tam o sırada kendisine bir şey olur ve kadın bir çeşit kriz geçirir. Sanki görülmeyen bir güç bütün bedenini ele geçirmiş gibidir. Kadın gördüğünüz gibi elindekileri düşürüyor ve ardından yere yatarak çığlık atmaya başlıyor. Etrafındakiler yardıma gelip ne olduğunu anlamaya çalışıyor ve kadını yerden kaldırmaya çalışıyor. Ancak tam o sırada kadın bir kriz daha geçiriyor, kriz tipi bir şey geçiriyor ve ürkütücü bir şekilde bağırmaya başlıyor. Bu video kaydı ise arkadaşlar Meksika'da çekilmiş ve normal bir hemşire kayda alınıyor burada. Yalnız arkasındaki ameliyathaneden e, siyah bir gölge geçiyor. Yani normal bir insan yürüyormuş gibi geldi bana ama yalnız arkadaşlar kayda alan kişi hızlı bir şekilde bu ameliyathaneye dalıp içeride kimin olduğuna bakıyormuş. Çünkü orası kapalı ve küçük bir, görebildiğiniz gibi şu anda ameliyathane. Dolayısıyla içeride hiç kimsenin olmaması <laughs> gerekiyor. Şu anda tüylerim diken diken oldu. Ve gördüğünüz gibi odaya üç yüz altmış derece bakıyor ancak hiç kimseyi ya da hiçbir varlığı göremiyor maalesef. Enteresan. Sıradaki görüntü ise, aha ben bunu izlemiştim. Gerçekten çok ürkütücü. Ee, yine bir güvenlik kamerası kaydı. İlk videoda olduğu gibi oteldeki o katın çoğunluğunun boş olduğunu bilinmesine rağmen alt ve üst katlardan duyulan ve şikayet edilen çığlıkları kontrol etmek için bir güvenlik görevlisi kata geliyor. Çığlıklar iddia edilene göre, yani insanların şikayetlerine göre iki yüz dokuz numaralı odadan gelir ve bilindiği kadarıyla oda o anda boştur.
Adam korksa da yine de kontrol etmek için kapıyı açar ve odadan sizin de izlediğiniz gibi, bilmiyorum fark edebildiniz mi ama duman şeklinde bir varlığın da çıktığı görülür. Ve bu otel görevlisi adamın söylediğine göre arkadaşlar oda tamamıyla darmadağınmış, eşyalar tamamıyla etrafa saçılmış, yatak bozulmuş, yani biri çarşafları falan çıkarmış herhalde ve yerdeki halının da ters yüz olduğunu adam rapor etmiş. Sonrasında ise ne olduğu bilinmiyor. E tabii ki gerçek olabilir de olmayabilir de ama ben bunu daha önce izlemiştim. Biraz eski galiba bu. Sıradaki videoyu arkadaşlar daha önce bir videomda sizlerle paylaşmıştım. Hangi video olduğu aklınıza gelecek mi? Yorumlara eklerseniz sevinirim. <laughs> on dört Ekim iki bin dokuz tarihinde bir kişi gökyüzünde üç adet ışık gördüğünü ve bunun U F O olabileceğini iddia eder. Ertesi gün ise otele siyah takım elbise giyen ve genellikle eş zamanlı hareket eden iki kişi gelir. Güvenlik kameraları da gördüğünüz gibi bu adamları girerken kayda almıştır. Yine bir güvenlik kamerası kaydı görüntüsü. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu rapor eden, yani polisi arayan, o gece polisi arayan kişi otelin müdürü ve adam da tesadüfi olarak bu adamların, garip görünüşlü bu adamların geldiği gün izinli. Dolayısıyla gelen bu kişiler, hani olayı araştırmak için otele gelen bu kişiler adamı bulamıyorlar ve onun yerine başka görgü tanıkları olabileceği düşüncesiyle diğer çalışanları sorgulamaya başlıyorlar. Ve oteldeki personelin söylediğine göre adamlar çok açık tenliymiş, kirpikleri, kaşları yokmuş, ikiz gibi birebir aynı gözüküyorlarmış ve aynı senkronize hareketlerde bulunuyorlarmış. Bu karakterler, bilmiyorum size birilerini canlandırdım ama bir kadın elemanın söylediğine göre ise adamlar konuşurken asla ama asla göz kırpmamışlar. Gözleri ise anormal derecede bir mavi renkmiş. Hatta e, şu anda da izlediğiniz gibi, bilmiyorum fark edebildiniz mi ama otel girişinde adamlardan bir tanesinin şu, yani bana göre sol tarafta, bilmiyorum size göre hangi tarafta oluyor, yürümekte zorlandığı da göze çarpıyor. Sırada yine güvenlik kameralarına yakalanan bir enteresan görüntü daha var. Bu videoda bana tanıdık geldi ama bilmiyorum kendi kanalım için mi yoksa Ne Çektik e, bilgi kanalımız için mi bunu paylaştım, tam olarak hatırlamıyorum. Bu görüntü kaydı ise Çin'in e, Qingtai galiba, sanıyorum ki öyle okunuyor. Qingtai şehrinde e, iki araç yolda giderken kayda alınmış ve araçlardan bir tanesi değil iki tanesi gördüğünüz gibi birden havalanıyor. Etraftaki insanların garip bakışları arasında resmen uçuyorlar. Buna sert bir rüzgarın mı neden olduğu yoksa ardında başka bir gizem mi olduğu ise bilinmiyor maalesef ki. Bilmiyorum, gerçek olmayabilir çünkü. Ha, bu arada şimdi bu yuvarlak içinde iki aracı görüyorsunuz ama sağ taraftaki otomobil de hafif kalktı fark ettiyseniz. Kamyon kalkmadı. Ee, eğer rüzgarsa buna neden olan şey arkadaşlar, oradaki insanlar nasıl yürüyor? Bu da bilmiyorum, başka bir soru işareti. Bu görüntü ise, sıradaki görüntü ise Rusya'da çekilmiş. Bu dashcam denilen araba kameraları var arkadaşlar. Araba kameralarından bir tanesi çekmiş. Gördüğünüz gibi yani bu arabayı kullanan kişi. Önündeki kamyon garip garip hareketler yapmaya başlıyor ve adam ne olduğunu anlamıyor arabanın içinde. Ondan sonra ise kamyonun yanından ya da arkasının arkasında değil yanından başka bir adamın çıktığı ortaya çıkıyor. E, ve fark ettiyseniz adamın üstünde gerçekten enteresan bir tane şey var. Böyle uzun beyaz bir gömlek var. Dolayısıyla bu adamın gelecekten gelen bir, biraz fantastik bir düşünce farkındayım ama gelecekten gelen bir bilim adamı tarzında bir, biri olduğu düşünülüyor. Daha sonra adamın nereye gitti ve ne olduğu ise bilinmiyor. Ancak bir detay daha var burada. Fark ettiyseniz adam gerçekten enteresan bir şekilde böyle sanki hiçbir şey olmamış gibi yürüyor yani sakin yürüyor ya kafası iyi. <laughs> Ama biraz daha dikkatli ve yavaşlatarak incelerseniz videoyu adam bir anda oradan çıkıyor. Yani şey değil, hani yoldan karşıdan karşıya geçiyormuş gibi değil de birden beliriyor sanki orada. O yüzden bir bu adamın teleport falan olmuş olabileceği düşünülüyor. Bu videoda iki bin on dört yılında Amerika'da çekiliyor ve Ted isimli bir kişi bunu kayda alıyor. Adamın söylediğine göre yan dairesinden bu adam garip sesler geldiğini duyar ve adam bin dokuz yüz seksen üç yılından beri bir polis memuru olarak çalışmaktadır. Dolayısıyla yetkisi dahilinde de gidip yan taraftaki evi araştırmaya karar verir, bakmaya karar verir. En azından birinin yardıma ihtiyacı var mı diye. Ancak ev gördüğünüz gibi biraz eski, hatta parçalanmış. Tam Randonautica e, uygulamasında bulabileceğiniz cinsten arkadaşlar. Ve adam yaklaştığı zaman sizin de görebildiğiniz gibi eski püskü bir ev olduğunu fark ediyor. E, yanmış bir kısmı da bu arada. Üst taraftan bir hareket oldu. Şu anda fark ettim, ben de bu videoyu ilk defa izliyorum ve bu evin içinde adam araştırma yaptığında evin içinde ve etrafında Rose Veress adında bir kadına ait bazı eşyalar buluyor. Veress'in de arkadaşlar Delray cadısı olarak, Witch of Delray, yani Delray cadısı olarak tanınan bir kişiymiş. Ve bu kadın bin dokuz yüz otuzlu yıllarda on üç tane erkeği öldürmüş. Okey, diğer videoya geçelim. Bu e, güvenlik kamerası ise arkadaşlar Tayvan'da çekilmiş, iki bin on beş yılında kayda alınmış ve yine bir güvenlik kamerasında yakalanmış. Ve bir tane kadın çekiliyor burada. Birden arabanın arkasında, şu anda da görebildiğiniz gibi arabanın yanında kırmızı elbiseli bir kız çocuğu galiba beliriyor. Bunun kim olduğu da tabii ki bilinmiyormuş. Yani güvenlik kamerasından da açıkça görülebileceği gibi, bilmiyorum gerçek mi tabii ki ama. Ancak şöyle bir durum var. <laughs> Bilmiyorum özellikle mi yapıldı ama Tayvan'da Girl in Red olması lazım. Yani kırmızılı kız adında bir şehir efsanesi var. Ve bu lanetli bir ruh, bunun bir çeşit hani kötü bir varlık olduğuna inanılıyor Tayvan'da ve insanların peşine düşüp onları avladığı e, varsayılıyor.
Yani hikaye bu şekilde. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben böyle tepki videolarını izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Video başında da söylediğim gibi kaçıranlar ya da atlayanlar olduysa o kısmı. Öncelikle yedi yüz binlik kocaman bir aile olduğumuz için çok ve çok mutluyum arkadaşlar. TikTok'ta da bu arada üçüncü ayda üç yüz bine ulaştık. Onun için de ayrıyetten beni buradan takip edenler varsa gerçekten onun için de çok teşekkür ederim. İkinci olarak da diğer bir heyecan verici olay, kitabım çıkacak yakında. <laughs> Hikayeleri derlediğim, daha doğrusu çok büyük hani umutlarım, şeylerim, beklentilerim yok. Ancak üç yıllık emeğimi e, hazırladığım, çevirdiğim işte İngilizce, Japonca kaynaklardan hepsi derlediğim hikayelerin yazılı versiyonu olacak. Ancak kanalda olmayan e, bazı hikayeler de olacak orada.
Bakalım, çok heyecanlıyım ben herhalde.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah beklediğiniz gibi olur. Sizlerden bazılarıyla tanışmak da gerçekten bana çok iyi gelecek. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve biliyorsunuz ki sizi gerçekten çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bye bye.